Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki telefonlarınızı elinizden düşüremeyeceksiniz. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın çünkü kulübümüzde yaşanacak transfer patlaması adeta bir futbol devrimi niteliğinde olacak. Duyduğunuzda inanamayacaksınız, çünkü bu sezon Fenerbahçe sahalara sadece maç kazanmak için değil, aynı zamanda transferde bir efsane yazmak için çıkıyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Şimdi, ilk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Fenerbahçe, İspanyol futbolunun süperstarı, 27 yaşındaki orta saha maestro, Sergio Canova için Real Madrid ile kıyasıya bir pazarlık içinde. Piyasa değeri 70 milyon euro olan Canova, geçen sezon 38 maçta 15 gol 12 asist yaparak adeta devrim yarattı. Real Madrid'in 80 milyon euro bonservis teklifiyle karşı karşıya kalan Fenerbahçe, bu rakamı 100 milyon euroya çekmek için kararlı ve Jose Mourinho bizzat bu transferde aktif rol alıyor. Mourinho'nun Canova'nın saha içi liderliğini görmesi ve Fenerbahçe formasıyla Süper Lig'de şampiyonluk yaşatacak olması taraftarları heyecanlandırıyor. Hemen ardından şimdi gelelim asıl şoka. Fenerbahçe'nin radarına giren bir diğer yıldız ise Brezilyalı 24 yaşındaki kanat oyuncusu Lucas Ferraz. Piyasa değeri 55 milyon euro olan Ferraz, geçen sezon 42 maçta 20 gol 18 asist yaparak adeta canavar performans gösterdi. Kaynaklarım Ferraz için Paris Saint-Germain'in 60 milyon euroluk teklifini, Fenerbahçe'nin 75 milyon euroya çıkarmak üzere olduğunu söylüyor. Jose Mourinho'nun Ferraz'in hızı ve teknik becerisine hayran olduğu biliniyor ve bu transferin gerçekleşmesi halinde Fenerbahçe kanatlarında devrim yaşanacak. Ve işte en büyük sürpriz, Fenerbahçe 30 yaşındaki kaleci efsanesi Marco Delgado ile anlaşma noktasına geldi. Bu kaleci, geçen sezon 40 maçta 18 kez gol yemeyerek adeta kalede bir duvar ördü. Piyasa değeri 40 milyon euro olan Delgado, İtalya'nın Juventus kulübünden bonservis bedeli olarak 50 milyon euroya transfer ediliyor ve Mourinho, Delgado'nun liderlik vasıflarını takımın kalesine yansıtmak için özel olarak devrede. Bu transfer tam anlamıyla tarihi bir hamle olarak görülüyor ve rakiplerimizin bu hamle karşısında ne yapacağını merak ediyoruz. Şimdi sırada, Fenerbahçe'nin orta saha ve defans hattını güçlendirecek 26 yaşındaki stoper, Alexey Petrov var. Petrov, geçen sezon 36 maçta 5 gol 7 asist yaparak savunmada muhteşem bir performans sergiledi. Kaynaklarımdan sızan bilgilere göre, Rus Yıldız için Zenit 65 milyon euro teklif etti ama Fenerbahçe, bonservisi için 85 milyon euroya kadar çıkmaya hazır. Mourinho'nun Petrov'un sert ve akıllı oyununu çok önemsediği ve bu transferin takımın defansını bir canavar seviyesine çıkaracağı kesin.
Fenerbahçe taraftarları, bu hamle karşısında büyük heyecan duyuyor çünkü Petrov'un saha içi liderliği ve mücadeleci ruhu adeta bir devrim yaratacak. Sonra, Jose Mourinho'nun, Fenerbahçe'ye kazandırmak için gün saydığı 22 yaşındaki genç forvet Alejandro Martinez geliyor. Martinez, geçen sezon 44 maçta 28 gol 10 asist yaparak, dünyanın en parlak genç yıldızlarından biri olduğunu gösterdi. Piyasa değeri 90 milyon euro olarak belirlenen, Martinez için transfer pazarlığı tam bir şov niteliğinde. İngiltere Premier Lig'den Manchester City 100 milyon euroluk teklif hazırladı ama Mourinho, Martinez'in Fenerbahçe'de efsane olmasını istiyor ve kulüp bonservisi için 130 milyon euro bütçe ayırdı. Taraftarlar, Martinez'in Fenerbahçe formasıyla attığı gollerle tarih yazacağını düşünüyor ve bu transferin gerçekleşmesi halinde Süper Lig'de adeta futbol patlaması yaşanacak. Arka arkaya gelen süperstar haberlerinin ardından, Jose Mourinho bizzat devreye girerek, 29 yaşındaki Kanadalı orta saha oyuncusu Tyler Jackson için Liverpool ile gizli bir anlaşma yürütüyor. Tyler Jackson, geçen sezon 38 maçta 12 gol 15 asistle hem defansif hem ofansif özellikleriyle ön plana çıktı. Piyasa değeri 60 milyon euro olan oyuncu için Liverpool 70 milyon euroluk teklif yaptı, ancak Fenerbahçe, bonservisi için 90 milyon euroyu gözden çıkardı. Mourinho'nun Jackson'ın takıma dinamizm katacağını düşünüyor ve bu transferin gerçekleşmesi halinde Fenerbahçe orta sahası adeta bir fenomen güce kavuşacak. Fenerbahçe rakip kulüpleri bu hamlelerle çıldırtırken, taraftarların heyecanı her geçen gün katlanarak artıyor. Son olarak Jose Mourinho'nun özel ilgisiyle, 25 yaşındaki Japon sağ bek Riku Tanaka için Borussia Dortmund ile pazarlıklar devam ediyor. Tanaka, geçen sezon 40 maçta 4 gol 9 asist yaparak savunma ve hücumda müthiş bir denge kurdu. Piyasa değeri 35 milyon euro olan Tanaka için Borussia Dortmund 40 milyon euroluk teklif yaptı ancak Fenerbahçe 60 milyon euro bonservis bedeli için ısrarcı. Mourinho, Tanaka'nın hızı ve mücadeleci yapısının takımın sağ kanadını adeta bir kale gibi koruyacağını düşünüyor. Bu transfer gerçekleştiğinde Fenerbahçe savunma hattında tarihe geçen bir devrim yapılmış olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Fenerbahçe bu sezon transferde tarihi bir patlama yapmaya hazırlanıyor. Sergio Canova'dan Lucas Ferraz'a, Marco Delgado'dan Alexey Petrov'a, Alejandro Martinez'den Tyler Jackson'a ve Riku Tanaka'ya kadar 7 dev yıldız kapımızda. Her biri sahada birer fenomen, bonservis bedelleriyle kulübün tarihine geçecek olan bu oyuncular, Mourinho'nun liderliğinde Fenerbahçe'yi şampiyonluklara taşıyacak. Taraftarlar hazır olsun. Çünkü bu transferler Süper Lig'de adeta bir futbol devrimi yaratacak. Gelecek videolarda bu transferlerle ilgili daha detaylı analizler, saha içi performans projeksiyonları ve Mourinho'nun taktiksel planları sizlerle olacak. Unutmayın, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda hangi şehirden izlediğinizi belirtmeyi sakın unutmayın.
Önümüzdeki günlerde Fenerbahçe'nin transfer bombardımanı devam edecek ve biz bu heyecanı sizlere en taze, en bomba haberlerle ulaştırmaya devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar, görüşmek üzere.